Evet değerli basın mensupları, malumunuz Türkiye'nin hukuki olarak en çok zorlandığı, biz yaş itibariyle yaşamadık ama çok dinledik, okuduk. Tarihte belki de eşine benzerine rastlanmadığı bir hukuksuzluk sürecine şahit oluyoruz ve bu süreçten en çok nasibini almış diyelim kişilerden biri Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ, Zafer Partisi Genel Başkanı. Cezaevi sürecinde, tutukluluk sürecinde biz de sürecini çok yakından takip etmiştik. Her zaman yanında olmuştuk. Bunu bir vatandaşlık vazifesi olarak yanında bulunmuştuk. O sürecin sonunda da şükür kavuşturana diye aşağıda buluştuk. Süreç sona erdi Allah'ın izniyle. Tabii yargılamalar devam ediyor. Ve bunun akabinde kendisi de sağ olsun ayağının tozuyla bir nezaket ziyaretinde bulundu. Çok güzel sohbet gerçekleşti. Türkiye'nin geleceğine dair belli konularda fikir alışverişlerinde bulunduk. İnşallah ülkemizin geleceği adına, hukuk güvenliği adına, adaletimiz adına, demokrasimiz adına hayırlara vesile olan bir görüşme olmuş olacak. Bundan sonra da nasipse daha da sık bir araya gelip görüşeceğiz ve bir arada olacağız diyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Sayın Genel Başkan, ben de size ve değerli arkadaşlarınıza Silivri Ceza ve İnfaz Kurumu'nda tutuklu bulunduğum, Öcalan için rehin alınmış olduğum sürede vermiş olduğunuz destek için çok teşekkür ediyorum. Bu sadece bana kişisel olarak verilmiş bir destek olmanın ötesinde Türkiye'de hukuk devletine verilmiş bir destek ve düşman ceza hukuku uygulamalarına karşı yiğitçe bir karşı çıkıştı. Siz de biliyorum ki düşman ceza hukuku uygulamalarına muhatapsınız. Ben tutuklandım, sizden bir <laughs> farkım var. Siz son anda çizgiden döndünüz. İnşallah siz de sonunda beraat edeceksiniz. Ve ben de istinafta bu kararın bozulacağını umuyorum. Ancak işte trajik olan da bu, iki siyasi parti genel başkanı, ikisi de Cumhurbaşkanına hakaret iddiasıyla mahkemeye çıkıyorlar. Ortada hakaret yok. Ortada hakaret yok. Cumhurbaşkanı'na hakaretle ilgili madde Cumhurbaşkanı'nın tarafsız olduğu bir anayasada düzenlenmiş ve partili Cumhurbaşkanı sistemine geçişten sonra bunun hukuken tekrar düzenlenmesi gerekirken düzenlenmemiş, açıkta bırakılmış. Muhatabınızın ne zaman Cumhurbaşkanı ne zaman AK Parti Genel Başkanı olduğuna kendisi karar veriyor.
O sizinle ilgili dilediği gibi konuşuyor ama siz onu eleştirdiğiniz zaman Cumhurbaşkanı'nın hakaret maddesiyle savcılığa ifadeye davet ediliyorsunuz veya benim gibi gözaltına alınıyorsunuz. Özetle bu adil değil, devletin dini adalettir. Adalet mülkün temelidir cümlesi ne yazık ki artık bir duvar süsü haline gelmiştir. Çünkü anayasanın 10. maddesi, yani herkesin yargı önünde eşit olduğunu düzenleyen madde artık askıya alınmıştır. Ve düşman ceza hukuku biz muhaliflere karşı en etkili şekilde uygulanmaktadır. Dilerim bir gün çok uzak olmayan bir süreçte tekrar hukuk devleti ve demokrasinin hakim olduğu günler gelir. Mücadelemiz onun içindir. Size ve değerli arkadaşlarınıza desteğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sağ olun, sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Evet, iyi günler arkadaşlar.
Soru var mı arkadaşlar?
Sayın Özdağ, Meltem TV Ankara temsilcisi Musa Koç, Saraçhane mitingine İstanbul İl Teşkilatı'na bir bildiri gönderildi genel merkezden ve teşkilatlarınıza katılmama talimatı verdiniz.
Soru alalım.
Tabii kamuoyunda çok ciddi tepkilere sebep oldu. Hatta gerçekliği var mıdır bilmiyoruz. Ciddi manada üye kaybı yaşadı diye haberler yapılıyor Zafer Partisi ile ilgili. İşte parti içerisinden Sayın Bartu Bey istifa etti açıklaması geldi. Ve son süreçte de CHP'den de tepkiler var. Siz gerekli açıklamaları yaptınız ama nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de sizden tekrar canlı yayında alalım.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bir gün önce Leman dergisinde çok gereksiz bir karikatür çıktı. Ve İbda C adlı örgüt hemen ertesinde bu derginin etrafında bir toplantı yaptı, protesto yaptı ve oldukça kışkırtıcı açıklamalar gerçekleşti. Aynı grubun Saraçhane mitinglerini daha önce Şehzadebaşı Camii'den protesto ettiğini biliyorsunuz değil mi? Evet, ben de bunları bildiğim ve provokasyon zemininin doğduğunu gördüğüm için bir siyasetçi olmanın ötesinde bir güvenlik bilimleri uzmanı olarak provokasyona uygun bir ortamda Zafer Partisi teşkilatlarının olmaması gerektiğini düşündüm ve bu çerçevede Zafer Partisi teşkilatlarına sadece sözlü olarak değil, yazılı olarak da bir talimat verdim.
Olayların gelişmesi bu talimat verildikten sonra doğru bir karar olduğunu gösterdi. Önce Erdoğan Leman gazetesini eleştirdi. Sonra Özgür Özel Leman'a sahip çıktı. Tansiyon arttı. Ve o gecede Saraçhane'de bir gencin ağır yaralanması, bir diğerinin yaralanmasıyla sonuçlanan olaylar gerçekleşti. Daha önceki mitinglerde görülmeyen sahneler, provokasyon sahneleri de oldu. Belki ben bu açıklamayı yapmasaydım provokasyonların kapsamı daha da artacaktı. Birinci çıkış noktamız bu. İkincisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitingi ve biz davetli değiliz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitingine Zafer Partisi teşkilatlarının katılması, başka partiler katıldı mı? Hayır. O zaman niye Zafer Partisi'nin katılması bir zorunluluk olsun veya beklensin? Biz miting yaptığımız zaman Cumhuriyet Halk Partisi katıldı mı? Hayır, katılmadı. Biz mitinglerinin başarılı geçmesini diledik ve huzur içinde geçmesini diledik ama biz ayrı bir partiyiz, onlar ayrı bir parti. Hukuk devleti ve düşman ceza hukukuna karşı mücadelede ortak noktalarımız var mı? Var tabii. Ve bu noktada da ortak çabalara katkı vermeye Zafer Partisi olarak devam edeceğiz. Ama farklı düşündüğümüz konular da var. Mesela biz PKK ile ve Öcalan'la yürütülen sürece karşı çıkıyoruz ve itiraz ediyoruz sürece. Süreci baltalayacağımızı söylediğimiz için ben hapishanede 5 ay geçirdim. Oysa dün Özgür Bey sürece destek olduklarını söyledi. Tabii onların kendi görüşü ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni bağlar ama biz de ayrı bir partiyiz, bizim de görüşümüz farklı. Özetle ortak olduğumuz hukuk devleti, demokrasi konularında, düşman ceza hukukuna karşı duruş konularında tabii ki yan yana olacağız ama bu siyasette her zaman, her çalışmada yan yana olacağımız anlamına gelmez.